Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de Tempo TV ekranlarında.
Ben Seyhan Güler.
Ben Bayram Güvercin.
Haftanın flash haberleriyle
Gazete başlıklarıyla Tokat'a dair güncel haberlerle.
Gündem Tokat'la Tempo TV ekranlarındayız.
Gündem Tokat her pazar saat 18'de.